Mevla boş sözlerden yüz çevirenlerdir diyor. Ya milletin haram içinde yüzüyor ya. Vellezîne hum li zekâti failun. Verdiğim emanetlerin zekatları var. Malın mülkün zekatı olduğu gibi onlar zenginler için. Ama Allah'ın verdiği emanet beden var. Emanet bir iman var. Resulullah bize emanet etti. Kur'an'ı bize emanet etti. Çoluk çocuğu Allah bize emanet etti. İmanımız, her şeyimiz emanet. Bunların zekatı ne zaman verilecek arkadaşlar? Bakın burada Arnavutköy'de de aynı şekilde diyaliz, diyaliz arabaları geç, geçmiyor mu arada sokaklarda? Geçiyor değil mi? on saat, yirmi saat, on beş saat, on üç saat. Bak Efendi Hazretleri'nin diyaliz cihazı var şu an yanında. Efendi Hazretleri haftada üç gün diyalize bağlıyorlar. Böbrekleri mübarek rahatsız. Kan süzgeçten geçiyor. Yani üç gün daha bir insan daha nefes alayım diyor. on dört saat yatan diyalizin masasının yanında cihazın yatanlar var ya. on dört saat kalkacak sonra o haldeyken ve ihtiyarlıyor. yirmi yaşta kırk yaşında oluyor. kırk yaşında altmış yaşında oluyor. Çöküyor çünkü. Ve bütün damardaki kanlar hep süzgeçten geçecek. Mikrop, kan mikrop üretiyor devamlı. Önüne geçemiyorlar onu. O hassas süzgeçten geçecek. Niye? Üç gün daha nefes alayım diye. Ebedi ahirette nefes alalım için niye ameller süzgeçten geçmiyor? Niye namazlar, tesettür, namahrem konular niye süzgeçten geçmiyor abi? Yediklerimiz, içtiklerimiz niye süzgeçten geçmiyor? Neden insanın hırsı, gönlü bir türlü doymuyor arkadaşlar? İşte Kur'an'dan tad alamadığımızdan, Zikrullah'tan tad alamadığımızdan oluyor bunlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar da bakın gözün namusu vardır, dilin namusu var, elin ayağın namusu var. Bunları muhafaza etmek lazım. İslam'ın da harimi var, namusu var arkadaşlar. Hatta tasavvuf tarikat aliyede bile o anın namusunu ele vikaya ediyor değil mi İsmet Karabul Hazretleri? Namazın halimde. Tamam. Bakın kendi gönül, gönül verdiğin, mensup olduğun meşayihten olan zatın bile namusu var. Her şeyin kendine göre bir namusu vardır. Kur'an'ın namusu var. Bunları muhafaza ederler buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.